Merhaba arkadaşlar, ben Suat. Bu videoda Euro Truck Simulator 2 multiplayer nasıl oynanır onu göstereceğim. Öncelikle siteye register yazan yerden kayıt olmanız gerekiyor. Buradan Steam hesabınızı bağlayarak kayıt oluyorsunuz ve ardından giriş yapıyorsunuz. Buradan dilimizi istersek Türkçe'ye ayarlayabiliyoruz. Ardından burada indir sekmesine basarak son sürümü buradan indirebiliriz. Oyunla uyumlu olan sürüm 1.26.2s. İnen zip dosyasını açıyoruz ve kurulumu başlatıyoruz. Çalıştır. Evet. Burada seçebileceğimiz Türkçe bir dil yok. İngilizce olarak devam ediyoruz. Next ve Next diyerek normal klasik, hani programın nereye kurulmasını istiyorsanız onları seçerek kuruyorsunuz ve şuraya geldiğinizde eğer American Truck Simulator yoksa buradaki tiki kaldırıyorsunuz ve sadece ETS2'nin multiplayer'i yükleniyor. Burada oyun Steam üzerindeyse zaten otomatik olarak Steam klasörü içerisinde oyunun nerede olduğunu buluyor. Bize burada oyunun nerede olduğunu soruyor. Next diyoruz. Next diyoruz. Masaüstü ikonu oluşturulsun diyoruz. Kur diyoruz ve kurulum tamamlandı. Kısa yol masaüstüne geldi. Kısa yolu açıyoruz, çalıştırıyoruz. Evet, burada Truckers MP sitesine kayıt olduğunuz e-posta ve şifrenizi girmeniz gerekiyor. Ardından sunucuları seçiyorsunuz. İstediğiniz sunucuya giriş yapabiliyorsunuz. Normalde kullandığınız hesabınızla multiplayer'a bağlanabiliyorsunuz. Oyna diyoruz ve artık multiplayer'dayız. Gördüğünüz gibi başka tırlar var burada. Burada başka oyuncuları görebiliyorsunuz ve buradan yük alabiliyorsunuz. Buradan aldığınız yükleri taşıyorsunuz. Artık bundan sonra her şeyi bildiğiniz Euro Truck Simulator 2. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.